Şalgam Suyu Macerası bir Vay Anasına T V yapımıdır.
Buyurun, bu da halis mulis Mersin'den gelme şalgam suyumuz.
Merci beaucoup.
Mersin boku mu? Şalgam bu. Bakın Mersin'den geliyor, Mersin'de yapılıyor bu şalgam. Mersin boku değil.
Dorian.
Döverim lan mı? Sizin gibi bir kadına hiç yakışıyor mu ama?
Dorian.
Hala diyor ya, yeter artık. Mahmut! Ne diyor bu kadın?
Ne diyor?
Dorian.
Ne diyor?
Dorian.
Döverim lan diyor ya resmen. Şunun icabına bak Mahmut.
Bir daha söyler misin?
Dorian.
O sonu.
Oh. No.
Vay.
Yapma.
Videonun sona ermişti.
Mersin boku.
Sen kameraman
Beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın.
kesin bak.